Merhaba, bugün ortaya öyle bir fikir atıyoruz ki, ilk duyduğunuzda oldukça radikal gelebilir. Düşünün, dünyadaki bütün kötülüklerin ve savaşların kökeninde tek ve ortak bir sebep yatıyor olabilir mi? Peki bu cüretkar iddia ne kadar doğru olabilir? Gelin bu sorunun peşine birlikte düşelim. Bu fikri üç farklı mercekten inceleyeceğiz. Bireyin kendi iç dünyasından başlayıp toplumun dinamiklerine, hatta evrenin o gizemli işleyişine kadar uzanacağız. İşte ana iddiamız tam olarak bu. İlk bakışta kulağa çok mutlak, hatta fazlasıyla iddialı bir cümle gibi geliyor, değil mi? Peki ama bu ne anlama geliyor? Yani gerçekten de tarihin akışını değiştiren o büyük savaşlar, toplumsal çatışmalar, hatta bireysel kötülükler, hepsi bu kadar basit bir nedene dayanabilir mi? Gelin birlikte keşfedelim. Bu devasa fikri anlamak için bence işe en küçük birimden, yani tek bir insandan başlamak en doğrusu. O yüzden gelin ilk olarak psikolojik merceğimizi takalım ve bu yaşanmamış hayatların gölgesinin bir bireyin ruhunda nasıl şekillendiğine şöyle bir yakından bakalım. Şöyle bir düşünün. Bir kişi olmak istediği kişi olamadığında, hayalindeki mesleği yapamadığında, belki sevgisini tam olarak ifade edemediğinde ya da hayattaki kendi anlamını bulamadığında o ortaya çıkamayan enerji öylece buharlaşıp gitmez. Hayır, içeride birikir, şekil değiştirir ve en sonunda bambaşka bir şeye dönüşür. İşte bu bastırılan enerji aslında oldukça net bir psikolojik süreçten geçerek çok daha karanlık bir şeye dönüşüyor. Her şey o bastırılmış arzuyla başlıyor. Bu arzu zamanla öfkeye, bir hınca dönüşüyor ve en sonunda saf bir yıkıcılığa evriliyor. O kontrol etme ihtiyacı, kıskançlık, anlamsız agresyon hepsi bu zincirin birer sonucu aslında. Ünlü psikanalist Erich Fromm'un bu güçlü tespiti, bu içsel sürecin son durağını o kadar mükemmel özetliyor ki, kişi kendi potansiyelini, o yaratıcı enerjisini hayata geçiremediğinde o enerji kendisine ve çevresine karşı yıkıcı bir güce dönüşüyor. Yani kendi hayatını inşa edemeyen insan başkalarının hayatını yıkmaya başlıyor. İşte kötülüğün psikolojik kökeni belki de tam olarak burada yatıyor. Peki, bu bireysel acı biriktiğinde, milyonlarca kez tekrarlandığında ne olur? İşte şimdi sosyolojik merceğimize geçiyoruz. Çünkü bir kişinin trajedisi milyonlarca kez yaşandığında bir toplumun patlamasına dönüşebilir. Bireyde gördüğümüz bu bastırılmış potansiyel, toplumsal düzeyde de var. Bütün bir sosyal sınıfın ekonomik olarak ezilmesi, bir topluluğun kültürel kimliğinin yok sayılması ya da bir neslin hayallerinin tamamen elinden alınması, işte bunların hepsi kolektif bir yaşanmamış hayat demek.
Ve bu kolektif hayal kırıklığı çatışma için inanılmaz verimli bir zemin yaratıyor. İçerideki o acı ve boşluk için dışarıda bir hedef, bir günah keçisi aranmaya başlanıyor. Bu durum insanları ideolojilere körü körüne bağlıyor, sürekli bir düşman yaratma ihtiyacı doğuruyor ve en tehlikelisi varoluşunu ötekini yok etme üzerine kurma gibi korkunç bir çabaya itiyor. İşte bu bakış açısının bize sunduğu sarsıcı sonuç da tam olarak bu. Tarihteki pek çok büyük çatışma aslında bu derindeki toplumsal hayal kırıklığının şiddetli bir patlamasından başka bir şey olmayabilir. Şimdi bireyden ve toplumdan sonra gelin bu fikri bambaşka bir boyuta taşıyalım. Üçüncü merceğimizle konunun daha derin, daha varoluşsal, hatta kozmik bir çerçevede nasıl yankılandığına bakalım. Tasavvufta, özellikle İbnül Arabi düşüncesinde istidat diye müthiş bir kavram var. Bu her birimizin taşıdığı eşsiz bir potansiyel, bir nevi varoluşsal D N A'mız ya da ilahi bir program gibi. Her varlığın özündeki hakikat bu aslında. Bu düşünce sisteminde zulüm sadece başkasına yapılan bir kötülük değil, çok daha temel bir anlamı var. Zulüm, bir şeyi ait olduğu yere koymamaktır. Yani bir kişi kendi istidadını, kendi hakikatini yaşamadığında sadece kendine değil, tüm varoluşun düzenine karşı bir adaletsizlik yapmış, bir zulüm işlemiş olur. İşte burası gerçekten çok ilginç. Bu sistem kozmik dengeyi şöyle açıklıyor. Eğer merhamet gibi yumuşak, yapıcı bir ilahi sıfat kendine ifade alanı bulamazsa, evren boşluk kabul etmez. O boşluğu doldurmak ve dengeyi sağlamak için kahhar, yani kahredici, ezici güç gibi sert bir sıfat şiddetle sahneye çıkar. Ve bu cümle durumu harika bir şekilde özetliyor. Mistik bir bakış açısıyla baktığımızda savaş ve kötülük, evrenin potansiyelinin engellendiği, hakikatlerin yaşanamadığı zaman ortaya çıkan o karanlık gölgelerdir. Varoluşun dengesinin bozulmuş halidir. Tamam, buraya kadar her şey iyi, güzel de eminim aklınızda bir soru belirmiştir. Bütün bunları tek bir nedene bağlamak, şiirsel ama biraz aşırı bir basitleştirme olabilir mi? Gelin bir gerçeklik kontrolü yapalım. Muhtemelen birçoğunuzun aklında bu soru var. Bu kadar mutlak bir iddia, gerçek dünyanın o karmaşık yapısını biraz göz ardı ediyor gibi görünebilir. Haklısınız. Bakın, bu slide konuya iki farklı bakışı yan yana koyuyor. Genellikle savaşların nedenlerini nasıl açıklarız? Güç mücadeleleri, kaynak savaşları veya ideolojik çatışmalar deriz. İncelediğimiz bu tez ise bunların arkasındaki asıl itici gücün o insani boşluk ve içsel acı olduğunu söylüyor. Aslında bu iki görüş birbirini dışlamıyor. İşte bu teorinin asıl gücü de tam burada ortaya çıkıyor. Diğer nedenleri, yani güç, para, ideolojik gibi sebepleri inkar etmiyor, sadece onları ateşleyen kıvılcımı, o insani boşluğu işaret ediyor. Yani güç veya kaynak arayışının çoğu zaman tam da bahsettiğimiz o içsel boşluktan, o yaşanmamış hayatın acısından beslendiğini söylüyor.
O boşluğu doldurma çabası bu yıkıcı hırsları körüklüyor. Haydi şimdi bu üç farklı merceği de bir araya getirelim ve bu sarsıcı fikrin nihai çıkarımını, son sözünü hep birlikte söyleyelim. İşte bütün bu analizin vardığı en net, en yalın ve en akılda kalıcı sonuç bu. Bireysel düzeyde kendine zarar vermekten veya depresyondan kolektif düzeyde savaşlara ve soykırımlara kadar uzanan o geniş yelpazede temel dinamik aslında hep aynı. Yaşanmamış bir hayatın yarattığı o dayanılmaz acı bir şekilde dışarı çıkmak zorundadır. Bu soyut ve büyük konuyu şimdi size yöneltilen çok kişisel bir soruyla bitirelim. Eğer bu fikir doğruysa her birimizin içinde ifade edilmeyi bekleyen bir potansiyel var. Peki sizin hangi hakikatiniz, hangi istidadınız yaşanmayı bekliyor? Bunun gölgesinin ne olacağını düşünmek, belki de kendimize sormamız gereken en önemli soru.